Tek tek bir şey var.
Ah.
Yapacağımız işi biliyoruz. Daha önce de defalarca söz yaptık.
Maalesef biz buna alıştık arkadaşlar. Maalesef alıştık yani. Best of'tan dönmeye alıştık.
Erkekler gelmedi.
O yüzden sizdeyiz şimdi. Ama bir ikinci dokunulmazlıktaki enerjiyi bir bench'e salmamız lazım. Gerçekten.
Çok tebrik ediyorum kadınlar.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Bekliyoruz.
Atışları da çok iyiydi.
Son
Sistemi de çok iyiydi.
Biz alalım. En azından.
Sonunda güzel bir risk aldı.
Yüzümüz gülsün ya.
Kadınlar mücadelesini sekiz üçlük skorla kazanan Ünlüler takımı oldu. Ve artık bu noktadan sonra oyun daha da kritik bir hal aldı. Eğer Ünlüler takımı kazanmayı başarırsa erkekler mücadelesinde dokunulmazlığa ulaşacak. Ama gönüller kazanırsa işte o zaman hesaplar değişir ve en iyiler mücadelesine kalır dokunulmazlık oyunu. Erkekler seçmesine gönüller takımı siz başlayacaksınız. Buyurun hazır.